İslam'da aile düzeni. Aile, toplumun temelidir. Sağlam bir aile yapısı, sağlam bir toplumun doğmasını sağlar. İslam, aile kurumuna büyük önem verir ve onu sevgi, saygı, adalet ve merhamet üzerine kurar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle buyurur. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için kendi cinsinizden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve merhamet var etmesi onun, Allah'ın ayetlerindendir. Rum yirmi bir. Bu ayet ailenin temelini sevgi ve merhamet olarak belirler. Eşler birbirine düşman değil, hayat yolunda birbirini tamamlayan dostlardır. Evlilik sadece bir birliktelik değil, karşılıklı sorumluluk ve sadakat gerektiren bir ibadettir. İslam'da aile düzeninde erkek ve kadının görevleri dengelidir. Erkek, ailenin koruyucusu ve sorumlusudur. Kadın ise ailenin şefkati, sevgisi ve huzur kaynağıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Tirmizi, Menakıb altmış üç. Bu hadis, aile içindeki güzel ahlakın ve iyi muamelenin ne kadar önemli olduğunu vurgular. Ailede adalet, güven ve anlayış hakim olduğunda huzur da kendiliğinden ortaya çıkar. İslam, aile içinde haklara ve sorumluluklara da büyük önem verir. Eşlerin birbirine karşı sadakatli olması, çocukların iyi yetiştirilmesi, ana babaya saygı gösterilmesi aile düzeninin temelidir. Sevgi kadar saygı ve sabır da bu yapının olmazsa olmazıdır. Sonuç olarak İslam'da aile düzeni karşılıklı sevgi, merhamet, sorumluluk ve Allah'a bağlılık üzerine kuruludur. Ailesini koruyan, eşine iyi davranan, çocuklarını imanla yetiştiren bir Müslüman hem dünyada huzur bulur hem de ahirette mükafatına kavuşur.